Vergi incelemesi dediğimizde neyi kastediyoruz? Vergi incelemesi nedir, ne değildir? Vergi incelemesi bir kere öncelikle vergi incelemesi yapmaya yetkili olanlarca yapılan verginin, ödenmesi gereken verginin doğruluğunu, varsa kaybını araştırmak üzere yapılan bir inceleme. O zaman bu tanımdan hareket ettiğimizde vergi incelemeye yetkili olanlar kimler? Buna bakmamız lazım. Vergi incelemeye yetkili olanlar öncelikle vergi müfettişleri. Eskiden çokça çeşit vardı, işte e, gelir kontrolörler vardı, hesap uzmanları vardı vesaire. Bunlar ortadan kalktı. Çok eskiydi onlar. Şimdi artık vergi müfettişi olarak geçiyor. Vergi müfettiş yardımcılarının da yine vergi inceleme yetkisi var. Orada işte kıdem vesaire hesabı yapılıyor. Bu bizi çok ilgilendirmez. Diğer taraftan o ildeki en yüksek rütbedeki mal memuru, yine vergi daireleri müdürleri de vergi incelemesine yetkili. Gelir Dairesi Başkanlığı'nın yine illerdeki müdürleri de vergi incelemesine yetkili. Dolayısıyla bir vergi inceleme raporu bu kişiler tarafından hazırlanabilir, inceleme yapılabilir. Ağırlıklı olarak ama kim vardır? Vergi müfettişi vardır. Genelde onu söyleriz. Vergi inceleme elemanı olarak daha ziyade söyleniyor.